Burada Beşiktaş taraftarının ve yönetiminin burada öncelikle Mustafa Denizli'ye destek vermesini istiyorum. Nedeni de şudur. Yalnız Mustafa Denizli bir an önce kendini yenilemek zorunda.
Ya Mustafa Denizli dün çok sakin, sessiz, böyle e, yani benzet
Yenilemek, yeni...
Bak,
Serhat'ım,
yapmak istemiyorum ama böyle
bak, bak Mustafa Hoca, biz kötü gün dostuyuz.
Serhat'cığım bir dakika Ahmet bir dakika. Şimdi ben sana bir şey sorayım.
Şu anda senin arkanı oyan, oradan aldırtmak isteyen, uğraşan çok güçlü insanlar var.
Biz öyle bir şey söylemiyoruz ama onu biliyordur.
Şimdi o...
Biz adamın suratına söylüyoruz, arkadan yapmıyoruz.
Biz hayır.
Ha.
Biz onu söylemedik. Biz onun patronu biliyor. Yıldırım Demirören onu oradan hoca yollama, hocanın sonuna kadar dur.
Ha.
Zaten hocanın arkasında, hocasının arkasında duruyor zaten o.
Oysa ki senin yerine birileri getirilmek isteniyor. Bunun için kulisler yapılıyor. Bunun için spor camiasında çok gücü olan insanlar kafa kafaya vermişler. Sana sarmayı yapıyorlar. Bak Mustafa Hoca, biz kötü gün dostuyuz. Sen bize karga marga dedin ama karga karga gak dedi, arkana bak dedi. Arkanda seni oyanlar var.
Ahmet.
Mustafa Hoca dikkat et.
<laughs> Şimdi şöyle söyleyeceğim ya.
Dikkat et, çok samimi söylüyorum. Açsın telefonu söylerim.
Ya Leşka.
Yemin ediyorum burada söylemem. Burada söylemenin manası yok. Ama açsın programdan sonra Mustafa. Alo desin, ben Mustafa, Mustafa, Ali, Veli diyeceğim. O insanlar ve kapatacağım.
Peki Ahmet şu,
İsimlerini söylerim.
izliyordur şu anda programı.
ben şunu.
Ya izlemiyorsa da şu anda kargalar onu o izle demişlerdir.
Ya sen zaten isim
Ya şunu söyleyeceğim ya.
Hadi abi ben sıkıldım artık, tamam mı?
vermene gerek yok. Adresi verdin zaten kardeşim.
Yani bu olaylar beni üzdü.
Serhat. Serhat.
Hala atlatamıyorum.
Değil mi?
O Yıldırım ve hanımına yapılan
Adresi verdi.
Se Serhat.
terbiyesizlikleri, yanlışları şu anda rahatsızım.
Ya Mustafa Denizli leş kargaları dedik. Kargalar alınmadı, bizler alınıyoruz. Nasıl oluyor bu ya?
Kargalar niye alınsın?
Leş kargası onlar abi.
İşte leşi severler onlar.
Leş...
Niye alınsın? Onlar mutludur.
<laughs> Peki leş kargaları alınmadı. En ufak bir tepki yok ya. Biz hepimiz medyanın hepsi alındı ya. Nasıl oluyor?
Sen alındın mı?
Biz
Ha?
Sen alındın mı Gökmen abi?
geçen gün Ercan, Ercan Güven, ben
Hayır.